Ben ayda bir iki defa eşimle, dostlarımla bir içki sofrasında saatlerce oturup eğlenmeyi çok severim. Ama sarhoş olmamaya da çok özen gösteririm. Çok sarhoş olup sızdığım bir gün seyir halindeki bir otomobilin bagajında uyandığımdan beri kontrollü içiyorum. Fakat alkollü içkilere gelen son zamlardan sonra içki sofrası keyfimiz neredeyse imkansız oldu. Türkiye'de yazılı olmayan fakat cezası çok ağır olan bir suç var. Kemal Kılıçdaroğlu'nu övme suçu. Kemal Kılıçdaroğlu geçen gün şu açıklamada bulundu. Alkollü içeceklere yapılan zamlar yıldırmadır, zulümdür. Devlet bir hayat tarzını kuşatamaz, taciz edemez, rahatsız edemez. Devlet her hayat tarzını korur. 6 ay sonra vergileri yeniden düzenleyerek çözeceğim önemli meselelerimizden biri de bu meseledir. Bu gerçekten yobazlara haddini bildiren Atatürk klasmanında bir açıklama. Şimdi ben Kılıçdaroğlu'nu övmeyeyim de kimi öveyim? Hiçbir konuda hiçbir fikrini söylemeyen Mansur Yavaş'ı mı öveyim? Muhalefet 20 yıldır yobazlara yaranmak için hassas konulara girmedi ve birçok alanda kendi seçmenini açıkta bıraktı. Ulan yobazlar götünü de yırtsan sana oy vermeyecek. AKP'yi yenmek için AKP gibi olmak gerekiyor. Yani karşı tarafa değil kendi seçmenine oynamak gerekiyor.